Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi bir yirmi yedi Kasım haftası Aslan ve yükselen Aslan burçları neler bekliyor? Biraz bunların üzerinden geçelim. Hiç şüphe yok ki arkadaşlar haftaya damgasını vuracak etkileşim yirmi dört Kasım tarihinde Yay burcunda gerçekleşecek yeni ay olacak. Astrolojik olarak hep konuşuyoruz. Yeni aylar yeni başlangıçları aslında simgeliyor. Ve Yay burcunda olması tabii ki hani hayatlarımıza yeni bir motivasyon, yeni bir enerji, macera, biraz serüven, biraz böyle risk almak, cesaret göstermek, harekete geçmek, hayatımızdaki o monotonluğu hayatımızdan söküp atmak, daha eğlenceli şeyler peşinde koşmak yönünde etki edecektir. Ama bu yeni ayı konuşmadan hemen öncesinde, haftanın hemen başında arkadaşlar pazartesi günü Güneş ile Jüpiter arasında harika bir etkileşim var. Biraz bundan bahsedelim. Güneş içinde bulunduğumuz dönemde Akrep Burcu'nun son derecelerinde arkadaşlar, Jüpiter ise Balık Burcu'nun son derecelerinde ve Güneş Jüpiter arasındaki pozitif destekleyici etki su elementleri arasında gerçekleşiyor. Dolayısıyla hani daha e, içsel, daha huzursal, daha duygusal, belki hani yaptığımız, ön plana çıkarttığımız fedakarlık veya özverili yaklaşımlarımızın sonuçlarını elde edebileceğimiz, biraz böyle vicdan muhasebesi veya hani e, hak ettiğini e, elde edebilmekle alakalı olan şeyleri aslında biraz ifade ediyor. İçinde siz Aslan burçları adına Güneşin yer aldığı alan arkadaşlar ev, aile, yerleşim, taşınma, yer değiştirme konularını gösteriyor. Jüpiter ise Balık burcunda, burası da sizin adınıza e, üçüncü şahıslardan size gelen paraları gösteren alan, finansal bir temsiliyeti var. Jüpiter'in zaten finansal bir gezegen olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda hani sizin için de finansal getirileri olan bir alan içerisinde yer alıyor. Dolayısıyla haftanın hemen başında hani evinizi e, satmak, ev almak, gayrimenkul alım satım konuları, ev kiralamak, evinizi değiştirmek, taşınmak, başka şehre gitmek, hani mirasla alakalı olan şeyler, belki hani bir mirasın söz konusu olması ve buradan gelen bir takım paralarla ilgili veya belki ortaya çıkan bir evlilik kararı var, evleri birleştirdiniz, bu sayede evdeki gelirin artması durumları söz konusu olabilir. Belki kendi evinizi satışa çıkarttınız, evlendiğiniz için artık eşinizle beraber bir evde oturacaksınız veya o evi kiraya verdiniz, oradan gelen ekstra bir kira geliri var gibi düşünebilirsiniz. Bunun için belki bir kredi çekmek istiyordunuz, ev alacaksınız ama hep böyle arada kalan bir para var, işte hani hiçbir bankada kredi vermiyor dediğiniz bir dönemden geçiyorsunuz belki. İşte bu etkileşimle birlikte bir kredinin onaylanması ve bu sayede o arzu ettiğiniz eve kavuşabilme imkanı söz konusu olacaktır arkadaşlar haftanın hemen başında. Gelelim Yay burcundaki yeni aya. Arkadaşlar Yay burcundaki yeni ay tabii ki hani o maceracı ruhu dediğim gibi Yay burcu özelliklerinde var bu veya o iyimser tarafı biraz daha ön plana çıkartacak. Ama tabii ki Yay burcu ateş elementi, Aslan burcu olarak siz de ateş elementisiniz. Dolayısıyla hani kendinizi çok motive ve dedike hissedeceğiniz, daha böyle hareketli hissedeceğiniz, hayattan zevk aldığınızı hissedeceğiniz bir dönem içerisine aslında giriş yapıyorsunuz. Önümüzdeki on beş günlük süreçte e, arkadaşlar bu yeni ayın gerçekleştiği alan, siz Aslan burçları adına Aşk, çocuklar, hobileriniz, yatırım, borsa, finans ve hayattan zevk aldığınız konuları ifade eden alanı gösteriyor. Şans evi burası. Küçük şans evidir arkadaşlar. Bu alanda gerçekleşen bir yeni ay gerçekten böyle silkinip kendinize gelip ya, ya bunlar benim başıma gelir miydi ya diyeyim, iyi anlamda söylüyorum bunu. Bunlar benim başıma gelir miydi ya diyeceğiniz bir takım gelişmeleri aslında karşınıza çıkartacak ve önümüzdeki on beş gün boyunca da etkili olacak. Yay burcunun ilk derecesinde gerçekleşiyor. Bir derece yay burcunda gerçekleşiyor arkadaşlar bu yeni ay. Dolayısıyla hani hızlı ve motive bir şekilde bu başlangıçları hayatınızda bir şekilde e, çekebileceğiniz bir süreci aslında ifade ediyor. Neler gelebilir? Hayatınızda birisi yoksa aşkı getirir. E, var, evlilik kararı çıkabilir. Evlisiniz zaten, çocuk e, haberi gelebilir arkadaşlar. Çocuğunuz da var. Çocuğunuzun eğitimi geleceğiyle alakalı beklediğiniz bir burs haberi veya bir parasal gelirin aslında sizin içinizi rahatlatması durumu söz konusu olabilir. Bir hobiniz var. Bu hobiyi ete kemiğe büründürmek ve artık buradan para kazanmakla ilgili bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Yatırım, borsa, finans konularına çok girmek istemiyorum. Hani finansal anlamda risk almayı çok e, destekleyen bir yeni ay olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hala Mars'la Neptün arasındaki stresli etkileşim devrede, o biraz böyle hani parasal anlamda biraz bekle abi denen, dediğimiz bir durum. Ama şunu söyleyebilirim. E, astrolojide Yay burcunu Jüpiter yönetir arkadaşlar. Bu yeni ay zamanında Jüpiter retrosunu bitiriyor ve ileri harekete başlıyor. Hatırlarsanız hafta başında Güneş ile Jüpiter arasındaki pozitif etkileşimi konuştuk. Ee, şimdi Jüpiter'in zaten retroyu bitirip ileri harekete başlaması oradaki büyümeyi, genişlemeyi, finansal anlamdaki bereketi de pozitif yönlü destekleyecektir. Dolayısıyla bu yeni ay zamanında o beklediğiniz belki işte üçüncü şahıslardan size gelen paralar olarak nitelediğimiz miras, nafaka konuları olabilir. Eşinizin gelirleri olabilir. İşte ev satıldı, oradan gelecek paralar söz konusu olabilir. Banka kredileri olabilir. Gerçekten parasal anlamda da yüzünüzü güldürecek haberler olduğunu da söyleyebilirim. Hatta hafta sonuna geldiğim zaman arkadaşlar özellikle e, Merkür ve Venüs, bu ikisi de e, gene Yay burcundalar. Şiron pozitifindeler. Şiron da sizin için yurt dışı, yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konuları, e, yüksek öğrenim, akademik kariyer, yabancı dil, işte seyahatler, belki tatil planları, tatil konularını ifade eden alanı gösteriyor. Merkür ve Venüs'ün Şiron pozitifinde olması da işte o hayattan zevk alacağınız konuların hafta sonuna doğru biraz daha belirgin hal almasını sağlayacaktır. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Aslan Burçları.